Aslanım sen hayırdır ya?
Aslan hayırdır ya?
Aslanım, Asya'dan e, İngiliz anakarasına yollar güvenli değildir, dikkat et.
Ya sen sen hayırdır koçum?
Aslan hayırdır.
Siz kimi tehdit ediyorsunuz ya? Bu ne ya?
Seni.
Sen sen İs- İ- şey İspanyol diyorum ya, bir an ağzım karıştı.
Ya bir dakika köpek sen bir sus.
Sen kimsin ki de İngiltere Hakan'la böyle bir, evet Hakan'ım oğlum, ben İngiltere'nin Hakan'ıyım.
Hakan'ı. Hakan'ı. Bir şey diyeceğim. Senin soyun bile İngiliz değil.
Doğru.
Yo de
Kralının soyu
Doğru.
İngiliz'im.
İngiliz değil.
Doğru. Alman.
Yo İngiliz. Ben
Almansın sen.
Alman.
Yarı Alman yarı Russun.
ben ben İngiliz ben İngiltere hissediyorum. Ben İngiliz hissediyorum kendimi.
Sen yarı Alman yarı Russun.
Yo ben Viking'im.
Ne?
Ne alaka lan?
<chuckles>
Ya sen ne içtin ya? Bana da versene biraz. Belki hani belki
Verme, verme, verme. Belki aklı başına gelir, yapmayalım.
Ben ben Viking kanı taşıyorum.
Ama e, bir şey diyeyim mi?
Evet.
Sizin sevgili Puyi ile bir akrabalığınız var mı?
Ben bir dakika, Puyi kim lan?
Niye? Yo yo ben bunun uzaktan yengesiyle bir ilişkiye girmiştim de ya oradan belki bir şeyler olabilir.
Yo biz... Hayda. Ya efendim.
Sen kimsin de benim yengeme bir şeyler yapmışsın?
Yok bir şeyler yapmadım, evlendim ben onunla.
Yo ben hatırlamıyorum.
Yani
Öyle bir şey yok. Düğüne gelmedim ben.
Allah'ım devam ediyor.
Yalnız Sayın Puyi, sizin bir sizin bir rehabilitasyon merkezine yatmanız lazım. Bağımlılık kötü. En büyük örneğisiniz.
Ne diyeceğim?
Yapmayın etmeyin.
Hala bu köpek niye konuşuyor? Tasman
Sen niye
Sen benim
bağlı değil miydi oğlum?
adamı aşağılıyorsun?
sen benim sen benim
Ne oluyor ya?
Kendisi geldi.
elemanıma nasıl köpek dersin lan? İt.
Biz Japonuz.
Değil mi peki? Delikanlı
Biz
Değil.
delikanlı gibi söyle, değil mi?
Japonuz.
Şimdi öncelikle Sayın Chamberlain
Değil.
Az önce sen sen az önce dediğin zaman adam havladı, biliyorsun değil mi?
lütfen hav hav hav. Ben kabul ediyorum köpeğiniz olduğumu ama.
Doğru lan, avladı şimdi Allah.
Ama evet ama kabul ediyorum ben. Ben kabul ediyorum ama
Peki, peki bir
Adamsın lan.
ha ama ben, ben sadece sizin için havlarım Sayın Chamberlain.
şey soracağım.
Seni yerim. Sen ne tatlı şeymişsin.
Bir şey diyeceğim. Ee, galiba sevgili Puyi global olarak yüzde elli I Q debuff'ı verdi dünyaya.
<chuckles>
Bilmiyorum.
Harbiden global I Q düşürüyor adam ya.